Merhaba arkadaşlar, bugün İzmir'e gidiyoruz. Sizinle beraber mükemmel bir deneyim yaşayacağız. Şimdi yoldayız. İzmir İstinye Park'a geldik. Ee, Danilo Ozanna'nın Filio Dorio mekanında yeni tatlar keşfedeceğiz. Merhaba arkadaşlar, geldik, oturduk, e, siparişlerimizi verdik ve yaklaşık on beş yirmi dakikadır bekliyoruz. Beklentimiz bayağı yüksek açıkçası. Arkadaşlar, gelmiş olduğumuz mekandan beklentileriniz nedir?
Muhteşem bir lezzet bekliyorum.
Evet. Çok yükseklerde umut ediyoruz ama tattıktan sonra tekrar fikrimizi belirtiriz.
Sena, senin beklentin nedir?
Benim beklentim oldukça yüksek. Çünkü inanılmaz bir mekandayız ve inanılmaz bir kalabalık var. Kötü olsa bu kadar insanın gelebileceğini ve geldiğini düşünmüyorum. Bakalım yiyip göreceğiz.
Şimdi siparişlerimiz geldi. Margarita, quattro formaggi, risotto ve üçlü pomodori. Pizzayı şöyle göstereyim. Çok güzel tabii ki ama beklentimiz çok büyük olduğu için küçük hayal kırıklıkları yaşıyoruz. Ee, diğerlerini de tadıp tekrar yorum yapacağız. Arkadaşlar risottoyu deniyoruz.
Lokal biraz daha kendini geliştirse bundan daha iyi olur.
Lokalin hamuru daha iyi bu arada.
Risotto mükemmel gerçekten, bayağı iyi.
Tadı. Bunun sadece peynirleri iyi şu an. Şunu bir ye.
Risottoyu çok beğendim.
Dur.
Margarita normal. Şimdi makarnamıza ve üç peynirli pizzayı deneyip yorumlayacağız.
Peynir dolu.
Ama yok yağ. Peynirlerin yağı.
Kafa çek.
Bayağı bayağı yoğun bir peynir. Ama böyle hocam köy peyniri gibi. <laughs> Çok yoğun peynir var. Bence margarita daha güzeldi bu üç peynirli pizzaya göre. Şimdi makarnayı deniyoruz.
Bir tane bundan tadayım. Ondan sonra
Makarna da çok güzel ama bence şu an en favorisi margarita ve makarna. Bir de risotto. Kaan Bey, yorumunuz nedir?
E, risotto çok güzeldi. Çok beğendim.
Pizza çok kötüydü.
Neslişah Hanım, sizin pizza hakkında üç peynirli, dört peynirli.
Çok kötüydü. Evet, dört peynir.
Hı.
Sadece peynirleri güzeldi. Hamuru çok kötüydü. Hiç beğenmedim.
Teşekkür ediyoruz. İyi günler. Yemeklerimizi yedik. Son olarak yorum yapmak için sizlerleyim. Açıkçası beklentimizin altındaydı. Dört peynirli pizzada peynirleri bana çok yoğun geldi ama arkadaşlarım peynirlerini beğendi. Sadece hamurunda çok kalın olduğunu söylediler. Risotto'yu ben de çok beğendim. Çok lezzetliydi. Makarna da çok lezzetliydi ama hepsinde bir sadece domates tadının böyle çok domates domates yoğun bir şekilde ağza gelmesi vardı. Yani hani lezzetli olarak değildi, sadece domates tadı geliyordu. Ama mekan olsun, iletişim olsun, her şey çok güzel. Evet, sizlere yemiş olduğumuz ürünlerin fiyatını söyleyeceğim. Aklınızda bulunması için ve hani fikir sağlaması için. Margarita iki yüz beş T L idi. Risotto iki yüz altmış beş T L. E, makarna yüz doksan T L. dört peynirli pizza da iki yüz altmış beş T L. Yani fiyatları tabii ki normallere göre bir tık yukarıda. Yediklerimize göre bir tık fazla kaçtı. Değmemiş olabilir ama çok güzel. Evet arkadaşlar. Danilo'nun restoranında yemeğimizi yedik. Kahve içmeye geldik. Danilo'nun restoranı hakkında zaten yorumlarımızı hepimiz yaptık. Sizlere de ilettim. Şimdi kahvemizi içiyoruz. Bugünümüz böyleydi. Ee, tatlıyla günü tatlıya bağlayıp kapatıyoruz. İyi günler dilerim. Görüşmek üzere.